Ve yaşama hakkı olan bu canların yaşam haklarını ellerinden alarak onları uyutarak katletmeleri asla kabul edilemez.
Şimdi burada küpeliler, bunlar sahipleri, burada gördüğünüz köpekler. Mesela burada. Mesela burada bir tane var.
Hayvanların yaşam hakları ellerinden alınamaz. Hiç kimse hayvanların kontrolsüzce çoğalmasını istemiyor.
Mesela geliyoruz buraya. Yani onlar sahipli.
Bunun çözümü öldürmek değil.
Mesela burada da var sahipli.
Yıllardır dile getirdiğimiz
Gölgede tutuyor hayvanını. Burada bir iki tane köpek görüyorsunuz. Yani bu yasayı anlamak için belki de iyi bir fırsat bu. Biri bunların küpeli. Şu sarı olan, beyaz olan. Bu küpeli yani uyutulacak olan. Bu da sahipli, küpesiz olan. Şimdi bunların birbirinden farkı ne? Yani biri sahipli, biri sahipsiz mi? Yani ikisinde canı var, ikisi de yaşıyor, ikisi de <laughs> Allah can vermiş ikisine de. Bu değil de biri küpeli sahipsiz, biri tasmalı sahipli. Tasmalı yaşayabilir, küpeli olan ölecek sahiplenmezse. Bu mu yani? İşte gel gel. İşte bu. E, öte yandan da tabii hayvanseverler haklı olarak bu duruma tepki gösteriyor.
yaşadıkları bu zulüme çare bir çözüm üretmeyen yetkililer
Ama tabii gerçek burada. Asıl gerçek burada.
kararı alarak soykırım yapma girişimindeler.